Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Forest videosu ile karşınızdayım. Hatırlarsanız en son nerede kalmıştık? Evimizde save çekip videoyu bitirmiştik. Bugün sizlerle amacımız gemiye gitmek. Daha demin söylemiştim geçenki videoda da. Acaba hangi <laughs> şeyler olacak, neler olmayacak bilmiyorum. Yolda Allah bilir kaç tane zombiyle karşılaşacağız. Orası belli değil. Allah bilir. <laughs> Allah bilir oraları. Ama şunu biliyorum ki gemiye gitmem lazım. Ama çok uzağım ya. Neyse, bu videoda o gemiye giderek şey yapacağız. Şöyle gemiye gideceğiz de okum yok anasını. 17 okum var. 50 tane tüy mü? SS at. Tamam. <laughs> Tamamdır. Abi ben niye boş yere ok attım? Gitti okum. Yalnız deli gibi yağmur yağıyor. Bunlar doldu, ben bir yiyeyim bunu. İçtim. Aynen. Atmıyor. Şu an attı mı? Gerçi benimki de ters taraftan gelmişti. Yani bu base'e gelen %1 milyon öldü yani arkadaşlar. Gelenin gidişi yok yani. Gelen var, giden yok ama. Ben de bir sandalye yapayım ya. Kendim bir alfa olayım. Alfa gibi hissedeyim kendimi. Ay niye kapattım ya? Hı. 30 tane şey. Tamam. Oğlum 30 tane stick istiyor lan.
Ben de koyarım çünkü benim de şeyim var. İsmi neydi? Çubuk. Aynen. Ve benim biriktirdiğim çubuklarım var yani. 2 tane istiyor bende.
Benimki biraz farklı. Ama sandalyenin yanında small bed var ya o. Ben ona yapıyorum.
Small bed. Uyuyacağım mı? Ha.
Hayır, ağaç ev. Ağaç evde şey
O basit kanka.
4 tane ama deri istiyor.
Kanka ben tavşan şeyim. Ben alfayım lan tavşanda. Aynen. Şehir benim için zor. Çünkü şey istiyor ya. Ceylan aynen. Ceylan'ı burada bulurum.
Bir tane ceylan var.
Bende de 10 tane rabbit var kanka. <gasps>
Aga be. Keşke ben de 10 tane rabbit olsaydı.
Lan ceylan zor öldürülüyor yani.
Bir tane deri lazım. Uyuyamıyorum da. Arkadaşlar manzaram yok.
Of benim çok iyi. Benim çok iyi bir manzaram var. Çok çok iyi bir manzaram var.
İki tane abi sadece bir tane rabbit eksik.
Abi ya bak bir kere... Aa, kaplumbağa mı? Yok. Ha, burada da benim kaplumbağa şeyim vardı.
Aa, kaplumbağa istiyorum. Bir de şuraya arkadaşlar.
Ben niye böyle deli gibiyim ya? Bir tane yiyeyim. Köyümüze elektrik getirmek bizim görevimizdir.
Stick be. Böyle bulamadığım şeyler buluyorum. Arkadaşlar bana lazım olan şey nerede?
Benim bile uykum geldi. Adamın uykusu gelmedi ya. <laughs> İyi o zaman birkaç tane şey yap.
Lazım ki su geldi. Onun için şuraları bir yere koyacağım.
Kanka ya sen hala kaplumbağa bulamadın mı? Buldun mu?
Vallahi benim şeyde her gün 2 tane şey bulunuyor kaplumbağa. Çok büyük bir rüzgar var 2. Aa, bak buradan girebiliyorlar ya işte. Ben az sonra burayı kapatayım. Ay yok. İkisi de. Ay.
Neyi
Boss sesi geliyor. Ben uyur çek. Ben uyur çek. Kırdı bir yeri çek. Arkadaşlar boss var ve bir yeri kırdı. Uyudum. Uyudum şu anda. Eğer kapının arkasında bir bossa öyle bir çığlık atacağım ki arkadaşlar. Yani benden günah gitti. Allah! Yok. Yok. Neyin de aşağına geçiyorum benimle? O yüzden benimle niye bunu yapıyorsun? Korkuyorum. Ha dur. Aa, burada bir şey var. Pencereden bakalım. Çık dışarıya çıkıp bakalım. Yok. O zaman ben şuradaki şeyi yiyorum. İçiyorum. Evet. Kerim bu arada sesin gelmiyor kanka. Hı, tamam. Benim kaç tane tavşan şeyim var? 10 tane diğerim yok ya. Bir ondan olsa var ya. Önce sevdiler sonra dövdüler. Burnuma vurdular. Burnum ağrıyor. Burnum ağrıyor. Burnum ağrıyor. Ah.
Acaba şöyle bir şey mi yapsam ya? Aklıma çok iyi bir şey geldi. Bak kanka. Salla gidip salla mı gelsem? Aynen. Hem öyle zombiler gelmez. Değil mi arkadaşlar? Bence mantıklı bir şey. Bazılarınız anlamadı ama. Şimdi arkadaşlar şu gemiye gideceğiz yani. Ormandan gitsek Allah bilir kaç tane şeyle karşılaşacağız. Allah bilir. 1000 tane ile karşılaşırız en az yani. En az bir 10 tane normal, 2 tane boss gelir yani. Ben biliyorum. Ama yani hele bir geliyorlar.
Arkadaşlar benim kaç tane
Yok aynen.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane odun.
Arkadaşlar ben salla gitmeyi düşünüyorum ya. Salla gideyim. Aynen.
Allah benim 90'da.
Şununla gideceğim. Bakın. Nerede?
Arkadaşlar
<clears throat> Arkadaşlar işte nerede? Ha. Dur. Boat. Ah, bu small raft'la gitmeyi düşünüyorum. Small raft. Bununla gitmeyi düşünüyorum. 7 tane odun, 4 tane ip, 4 tane stick. Bu kadar bir şey. Ya kolayca giderim. Büyütmeye gerek yok. Bence 7 tane odun toplarsam.
Bu arada benim tutmam lazım ya.
Hem arkadaşlar giderken ben de balık falan tutarım. Şu traplerime çarpmadan dikkatli dikkatli. Tamam. Benim yedekte birkaç tane daha odunum vardı herhalde ya. Aynen. Dur. Tamam şimdi görev 7 tane ismi neydi? 7 tane şey. İpimiz 4 değil mi ya? İşte bu. 4 tane ipimiz var. Ekstradan cloth harcamamıza gerek yok. Tamam. Açız.
Video bitti.
Çok uzun yayın yaptın oğlum. Bu arada sen hesabını doğruladın değil mi? YouTube hesabını. Hı?
Hı hı. Var. 30 dakikadan fazla çekersen var. Ama sen canlı yayın açtığın için herhalde sen yapmışsındır. Biliyorum zaten. Ben yaptım kanka geçen gün. Edit medit yapabiliyorum yani bilgisayardan. Bu arada ben bayağı bir 14 tane Twinberries mi? Şaka. Arkadaşlar ben de böyle bir şey yapıyorum. Hayır, yanlışlıkla onu kırdım. Ben de daha aslında oyunu yeni yeni öğreniyorum. Evet. Bunu da kırdığımızda kırıyorum. Kırıyorum. Kır hadi. Kır hadi. Kır hadi. Kır. <laughs> Tamam kanka. Şimdi kaç tane odunumuz oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha, tamam 9. 9 tane var. Balık değil kanka, odun. 9 tane odunum var. Çubuk alalım şundan. Zaten full. Gidiyorum. Ne oluyor be? Araç geri bastı da. Arkadaşlar ben bir gitmeden önce bir yemek yiyeyim, aşırı açım. Adam zor nefes alıyor. Ha, zaten yiyebiliyorum. Kanka ne kadar fazla ya. Ah. Abi onun sana abi demesi gerekmiyor mu? <laughs> Neyse arkadaşlar hızlıca bir yakalım bunu. Tamam.
Arkadaşlar şu anda bekliyoruz. Hadi bir daha cayır cayır yaptım. Okey. Niye bu şey veriyor? Az veriyor. Dur ya.
Ya bot geldi.
Tamam ya alın.
Oğlum kardeşlerim lan. Annem adam gibi oldu, ben ne bileyim ben.
Ay.
Hatta kameramı da açtı. Hatta söyledi, kameranı açar mısın dedi. Hayır hayır şahitsin.
Beni karıştırma. <laughs> Neyse arkadaşlar, açtığımızda tam ateş mateş yakabiliriz yarı yolda olduğumuzda. Salı yapmak için yeterli malzememiz var. Her şey güzel. Ek çikolatamız var bir tane. 3 tane şeyimiz var böyle işte. Her neyse. Allah'ın izniyle açılacağız. Lan! Aa! Abi! Dur ya. Ben bir hepsini atayım bunların. Bu ters döndü hacı abi. Tamam. Kardeş dönsene ya. Dön ya. Dön. Dönmezsen dön ya. Neyse neyse dur. Şuradan bir kaplumbağa bulursam iyi. Tamam, bulamadım kaplumbağa da bir suyumuzu içelim arkadaşlar. Şey yapalım. Tamam. Şimdi tamam. 7 tane odun. 4 tane ip gitti ya. Yalnız Kerim köpek balığı falan bulmasın ha beni. <laughs> Isırdı mı? Şanslı kişi. <laughs> Tekneye yolculuğumuz başlayacak.
Bir dakika. Tam bir canım vardı Kayra.
Hı hı.
Şimdi üstüme yamyamlar gelmez mi?
<laughs> Bir dakika arkadaşlar, şu anda size Kerim'in hikayesini anlatacağım. Şimdi Kerim bizim gideceğimiz gemiyi bulmaya çalışırken bulmuş, tamam mı? Şimdi
Bak ilk başta
Köpek balığı geldi arkadaşlar. Köpek balığı ısırdı. Tam böyle poposundan. <laughs> Sonra canı çok azaldı. Böyle aşırı gram kaldı. Boss geldi. Üstüne yam yam geldi. <laughs> Yani Kerim'in hikayesi bu. Şimdi salımızı açtık. Vira bismillah. <laughs> Evet. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Yolculuğumuz başlamış bulunmakta. Böyle başlamadan bir bakalım.
Ben buradan bir kişiye gönderme yapacağım.
Kim, ben mi lan? <laughs> Bir dakika. Şimdi ben neredeyim? Haritanın de dümdüz gideceğiz. Evet, gidiyoruz. Biraz sıkıcı olacak ama.
Anlatmadım yayın kişi izliyor.
White, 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 white. Bakalım şu anda doğru mu gidiyoruz? Tamam, doğru gidiyoruz. Tabii bu yıllar alır. Arkadaşlar bayağı sıkıcı bir yolculuk olacak ama gidecek mi? Aa, bu ne? Kerim aynen 4 abonem var. 20-30 kişi bekliyor. Hı hı. Bir dakika. Bu arada gördüm ben senin kanalında 4 abonem var. Arkadaşlar burada böyle bir şey var, anlamadım. Hayır. Bir dakika, binmek istiyorum. Deniz yıldızı. Hı. Bir dakika.
Evet. Herhalde buraları keserim, bulurum. Yani. Ay. Arada bir bakayım böyle de şey mi diye. Arkadaşlar buraları atlayabilirsiniz. Sıkıntı değil. Ay. Vallahi bir tekne için
Köy
şimdi bakmamız lazım. Doğru mu gidiyoruz? Çok şeyden gidiyoruz. Ama çünkü buraları böyle geçmemiz lazım. Şimdi bir yamyam falan böyle pat diye gelir. Abi çıkarken save etmeyi unuttum ya. Aha. Bu ne? Gemi. Gemiyi direkt buldum abim. Evet de gemiyi burada demiyor ki ya.
İşaretlediğin yer yanlış.
Hayır, işaretleniyor mu ki zaten? Evet. Hatta burada büyük ağaç var kanka. Burada büyük bir ağaç var. Anlamadım gitti. Kanka dur, az sonra sana izleme isteği atarım. Bir videodan sonra. Anlamadım gitti. Bu da bir gemi. Ha doğru. Da şu anda videodayım yani.
Bir saattir
Evet arkadaşlar aynen. Kerim bu aynen, hatta iki tane balina var senin gittiğin yer. Evet. Bu kadar yakında mıydı evi? Arkadaşlar valla hemen atıldık yolculuğa. Böyle bir girelim. Bu ne? Missing. Şu anda bir çocuğu buldum. Tüpler. Aha işte. Burada da şeyi gösteriyor. Bakın. İşte o yaratığı gösteriyor. De bu adamlar nasıl ölmüş? Anlamadım. Aa, kaset çalar.
Ve Bir tek tarafını aldım ben.
Tamam. Aa, burada bir kilitli yer var. Tamam, şimdi gemi bu kadar mı? Aa, yok. O kadar beni kekledim mi?
Aynı kişi var değil mi?
Tamam, içerisi. Aha, burada bir şey daha bulduk. Bu ne? Oyuncak.
Ve artık
Arkadaşlar tüpleri bulduk. Allah hayırlı olsun da tüpün şeyini bulamadık. O sıkıntı. Yani burada çok da bir şey yok gibi. Bakayım daha çok. Ay, bu eve basmışlar mı? Anlamadım ki.
Şaka şakası çünkü evet
Abi anlamadım. Bak adamların içecek yiyecek derdi mi olmuş ben? Bu konuda bir şey anlamadım işte. Bak ne güzel şey. Yani burada tek sıkıntı bence şey olabilir. Yüzen yamyamlar yoktur ya.
Aa, bunu yapamıyorum.
Edit to notes. Aa, yeni bir şey buldum. To do liste yeni bir şey geldi. Mi?
Ben de geminin öyle şeyler diyeceğim.
Aha, notlardan bunu buldum. Dur.
Bir de senin var. Haritadaki olan yere
Arkadaşlar bakın işte. Buldum onu. Tamam. De bu kadar olamaz ki yani. Aa, bakın burada da bir şey var. Yacht. Summer Edition.
diye başladım. Bak madem uğraşıp duruyorsun, ben de ne yapacağım?
Tamam, ben bir burada ne yapayım ki şimdi anlamadım.
Aa, ya
Arkadaşlar sizce ne yapayım yani? O yere mi gideyim yoksa bence buradan eve mi gideyim?
bir tane gemi yok. Ya bir dakika bir dakika. O haritadaki o Hayır, o gemi değil. O işaretli bir yer. Bak ok var orada.
Ok falan yok Kerim bak. Kaset çalar var.
İyice bak. Hayır hayır. Demiyorum ya. Şeyde haritaya bak bir. Haritaya bak.
Bakıyorum.
Ya haritayı açtın değil mi?
Hı hı.
Oradaki o gemiye benzer şey var ya.
Evet.
Yer sanki orada da bir işaret var. Onun gibi.
Gemi değil. Ama bir şey.
Ha. Kanka aynen. Şey. Bak şeye benziyor. Ne biliyor musun? Bak ne olduğunu biliyor musun? Hani şey oluyor ya. Hristiyanlar. Bakın arkadaşlar şu damga. Dur sana SS.